Allah bizi dinine, sünnet-i seniyeye, Kur'an'a hizmetkar eylesin. Bizim başka bir gayemiz yok. Başka bir derdimiz yok. Allah'ın dini galip gelsin. Tek isteğimiz, arzumuz bu. Ve bir Müslümanın, sırf benim değil, bir hocanın değil, bir hacının değil, tüm Müslümanların asıl gayesinin, yaşam gayesinin İslam'ın galip gelmesi olması lazım. İslam galip gelince huzuru bulacağız. Gelişen rahatlıklardan ve ferahlıklardan memnunuz. Ama tatmin değiliz. Neden? Tatmin ne zaman olur bir Müslüman? Yaşamında şeriat-ı Muhammedi Garra galip geldiği zaman tatmin olur. Tamam der. İşte şimdi oldu. Yani Kur'an ahkamını yaşadığımız ve yaşatıldığımız zaman tamam diyeceğiz. Memnunuz. Tamam artık diyeceğiz. Ve bir Müslümana düşen görev gece gündüz hiç durmadan, hiçbir şeyden korkmadan Allah'ın dininin galip gelmesi için çalışması. Nerede? Önce evinde. Önce herkes evinde İslam'ı galip getirecek. Sonra apartmanda, sonra mahallesinde, sonra semtinde, sonra bilmem nerede derken inşallah yeryüzünde yine İslam galip gelecek. Hocam benim ne payım olabilir? Öyle bir şey değil işte. Sistem bunun üzerine kurulu. Zafer ve galibiyet sistemi insanların omuzlarında kurulu. Maaşınızdan, oturduğunuz yerden, komşudan, amirden, memurdan korkmadan İslam'ın galip gelmesi için son nefese kadar mücadele etmekle mükellefiz. Bunu unutmayın. Ama bizi uyuttular. Ama bizi uyuttular. Neden? İşte az önce söylediğimi başaramayasınız diye. Yani şeriatı Muhammed-i Garra'yı galip getiremeyesiniz diye bunu yaptılar. Uyuttular. İşte bugün de dizi filmlerle, şunlarla bunlarla uyuttukları gibi. Müslümanın uyuması sadece yatağında birkaç saat olması lazım. Müslüman her an uyanık olması lazım. Çünkü bizim öyle bir düşmanımız var ki Hasan-ı Basri Hazretleri söylüyor. Hiç uyumayan bir düşmanımız var. Şeytan, nefis hiç uyumuyor. Biz uyuyoruz. Bir de onun yaverleri var etrafta. Devamlı çalışan, İslamiyet'i bozmaya çalışan, neslimizi bozmaya çalışan, devletimizi, milletimizi ifsada uğratmaya çalışanlar var. O yüzden uyanık durmamız gerekiyor beyler. Tabii böyle masal gibi dinliyoruz ama Allah bizi uyandırsın yani. Gençliğe bakıyoruz. Gençliğin hali perişan. Futbol peşinde, şarkı, müzik, türkü peşinde, efendim değişik değişik hobiler peşinde. En iyisi iyi bir makam alayım, iyi bir maaşım olsun peşinde. Hiç kimsenin vatana hizmet edeyim, millete hizmet edeyim, devlete hizmet edeyim, İslam'a, ehli sünnete hizmet edeyim diye bir derdi kalmadı. Çünkü analar babalar böyle yetiştirmiyor. Bu işin temeli analar babalar. Çocuğunu öyle bir yetiştireceksin ki Fatih gibi, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri gibi 7 yaşında defterine top resmi çizecek. Top. Futbol topu değil ha. Top yani. Soruları nasıl yıkarım diye top çiziyormuş adam. 7 yaşında Manisa'da şehzadeyken. Öyle yetiştirilmiş çünkü. Ondan sonra işte 21 yaşında Bizans'ın altını üstüne getirmiş. Doğu Roma'yı yerle bir etmiş. Çağ açmış, çağ kapatmış. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri. Allah derecesini âli eylesin. Bizi de şefaatine nail eylesin. Gurur duyuyoruz böyle bir ecdadımız olduğu için. Bakın Avrupa'ya, Amerika'ya hep böyle balon kahramanları var. Rambo, Spider-Man, Batman, saçma sapan. Neden? Çünkü geçmişlerinde büyük kahramanları yok. Ama bizim şöyle bir geçmişe döndüğünde saya saya bitmiyor yani. Öyle güzel bir ecdada sahibiz. Öyle güzel işler yapmış dedelerin torunlarıyız ama bugün uyuyoruz. Bu uykudan uyanmamız lazım. Bu uykudan uyanırsak İslam'ı dünyada galip getirebiliriz. Yaşı başı yok bu işin. Eba Eyyub el Ensari Hazretleri diye bildiğiniz Efendimizin mihmandarı Medine'de Efendimiz 6 ay misafiri oldu. Burada İstanbul'da yatıyor. Eyüp diye semt var biliyorsunuz. 90 küsür yaşında geldi buraya. Ammar bin Yasir son savaşına ata bağlayarak gidildi. O yüzden ben yaşlıyım, benden geçti, ben emekli oldum, maaşım var, bilmem nem var. Böyle bir şey yok. Son nefese kadar İslam için çalışmak zorundayız. İslam'ın galip gelmesi için çalışmak zorundayız.